Bugün Play Store'daki en kötü GTA çakması oyunları oynadım. Ve bu gerçekten iyi olmadı. Biliyorsunuz GTA 6 hala çıkmadı ve çoğumuz GTA 5'ten sıkıldık bile. Ben de kendime biraz eğlence aradım ve Play Store'daki tüm çakma GTA oyunlarını indirdim. Hepsini denemeden önce videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olursanız ve videoya like atarsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Neyse, çakma oyunlarımıza geçelim. Evet, ilk oyunumuz Grand Hustle diye bir oyun ve o sert bir abiye benziyoruz. Sert. Saçımız nasıl olsun? Kel olsun arkadaşlar, kel. Kel adamlar her zaman daha korkunçtur. Saç rengi seçecektim, bizim saçımız yok oğlum, doğru, dur tamam. TikTok reklamından ne giydiğimi göremesem de bu sivit güzel gibi duruyor, Lacoste. İsmimiz ne olsun biliyor musunuz? Kubilay olsun. O geldik, bu ne lan? Oğlum Payvem gibi bu. Bildiğin araba. Oo, arabada veriyor. Abi selamünaleyküm. Konuşabiliyor muyuz sesli? Bastım. Tamam, izin ver abi. Hello, hello guys. Bro, are you hear me? Are you hear me? Benim arabam nerede lan? Ben az önce araba aldım ama oyun çok kasıyor arkadaşlar. Öyle bir şey var. Oğlum animasyon falan güzel ha. Araba sürme hissi falan çok güzel bu arada. Oyunu ben kötü bir şey bekliyordum ama oyun beklentimin üstünde çıktı. Bir de biraz kasmasa optimizasyon daha iyi olabilirmiş. Oyun bizi bir yere götürüyor. Bir yeri işaretledi, bizden oraya gitmemizi istiyor. Tamam abi gidelim. Lan çekil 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 çekil. Tamam geldik. İn arabadan. Ah oğlum biraz kötü indik. Silahımız düştü. Neyse geldim. Aa, bir ablamız var burada. Merhaba abla. Görev verecek bize. İki tane görev verdi. Oğlum kadınla konuştuğumuz için para verdi kadın bize. Taksici mi olacağız? Oo, taksicilik yapacağız. Ben niye düştüm oğlum? Beni kim öldürdü? Oğlum ben niye düşüyorum ikide bir? Sağ üstte Sarahane diye biri beni arıyor. Oğlum taksiciye dönüştük birden. Taksi nerede? Oy taksi. Taksi. İlk müşterimizi almaya gidelim. Müşterimi bulmaya çalışacağım. Gel abim gel. Nereye gideceksin? Gel bin. Adam kaçtı oğlum. Lan niye kaçıyorsun? Lan müşterinin yanına gittim, müşteri kaçtı. Bu ne saçma bir şey. Ben bu oyundan çıkıyorum arkadaşlar. Bu kadar yeter. Oo, GTA'dan birebir çakmışlar abi. Bu menü bildiğin GTA San Andreas. Bu ne biçim? O Minecraft'tan bu. Minecraft gibi oyun. Tipe bak. Tommy Vercetti abim mezarında ters döndü şu an yani. Bu nasıl karakter oğlum? Adam koltukta uyuyor zıplarken. Uyuyarak zıplıyor. Oğlum iki tane geldi kral şimdi. Dans ediyorlar. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Bu ne biçim bir GTA? Adam niye uyurken zıplıyor? Şu an hikayeyi anlamaya çalışıyorum. He, galiba az önce o eve giren iki çocuk bu adamın değerli bir şeyini çaldı. Bu adam da şimdi fark etti ve sinirlendi. Ve telefonunu düşürmüş. Fry diye bir salak yani az önce içeriye iki kişi girdi ya, onlardan biri Fry ve adamın eşyasını çaldı ama telefonunu düşürdü ve adam şu an kimin çaldığını anladı. Uyuyor, ha uyandı. Günaydın kral, günaydın. Oo, FPS. Bu bildiğin Minecraft abi. Lan sen kimsin? Oğlum sen kimsin benim evime geliyorsun lan? Bayılttık arkadaşlar bunu, tamam. Oo, silah buldum. CSGO gibi skin yapmışlar silaha. Bu kim? Oğlum siz kimsiniz? Lan oğlum sıkmayın bana bak. Sizi malaman ederim size. Heh tamam. Al abi bu elemanların üstünden düşenleri de al. Al hepsini. Lan siz kimsiniz benim evime geliyorsunuz lan? Oyun bir yandan Brawl Stars'a benziyor. Ödül sistemi bir yandan Minecraft gibi, bir yandan GTA'yı Tommy Vercetti falan yapmışlar. Bu ne oğlum, şu tiplere bak mesela yani. Çok alakasız karakterler var oyunda. Mesela ne diyor bir anlayabilsem dediğinde şu an. Ne yaptık mesela? Şu an biz 2-3 adam öldürdük ve niye 1500 dolar kazandık? Biraz saçma bir işleyiş. Biraz saçma bir işleyişi var oyunun açıkçası. Burada bir sandık var. Maske. Herhalde hırsızlık falan yapacağız, maske.
Oo, arabaya bak. Bu oyunu sevmedim arkadaşlar açıkçası. Diğer oyun kat kat daha güzeldi. Araba garajıma giriyorum ve sadece dönen bir araba ikonu var yani. Neyse tamam gidelim abi. Bizi bir yere çağırıyor. Oyunda araba bile vermemişler bize yani. Gerçekten ayıp ya. Ayıp ya. Yürüyerek gidiyoruz abi. Göreve koşarak gidiyoruz. Şu saçmalığa bakar mısın? Oo, night club var burada. Çok merak ettim burayı. Yani Minecraft night club'ı nasıl olabilir? Burada bir ablamız var. Starbucks alayım ben bir tane. Hadi 60 dolar verdim. 60 dolar verdim Starbucks. Bir tane. Oğlum dur yeter, bir tane alacağım. Nerede bizim Starbucks abi? Ben para verdim buna. Nerede lan benim kahvem? Arkadaşı geldi. Abi sen yanlış anladın bizi. Biz ufak bir tartıştık da hallettik şu an. Nereye gidiyorsunuz lan? Nereye gidiyorsunuz? Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Ne 2 FPS oyunla döverim sizi. 2 FPS bir şekilde döverim oğlum sizi. 2 FPS döverim sizi. Yemin ederim hiçbir şey yapamazsınız. Bayılttım. Tamam arkadaşlar, kahvenin parasını çıkardık. Sıkıntı yok. Ne oluyor lan? Polis geldi. Ah! Oğlum. <laughs> Dur. Polis. Oğlum. Oğlum ne vuruyorsun lan? Ah öldürecek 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 öldürecek. Lan niye bu kadar sinirlisin? Çok sinirli. Çok sinirli. Papatya çayı lazım bu abimize. Heh, bayılttım tamam. Bu ne Job? Job havada uçuyor. Job havada uçuyor, polis Job'u. Neyse ben gidiyorum. Benimle uğraşmayın ya. Benimle uğraşmayın. Ben görev yapacağım. Ben görev yapacağım. Benimle uğraşmayın. Oyunun ses efektleri yalnız patlattı beni. Öldük. Yakalandık lan. Yakalandım ve niye arkada funk editi çalıyor? Çok mu güzel bir şey bu? Arkadaşlar bu oyunu da oynayasım gelmedi benim. Geçiyorum bu oyunu da, yani piksel piksel GTA ile alakası bile yok. Beğenmedim. Sıradaki oyunda ooo oğlum biz niye Spider-Man'iz? Spider-Man olarak oha lan oğlum. Spider-Man oyunu var hani bilgisayarda, yemin ederim aynısı. Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Ağ falan fırlatabiliyoruz. Bak beğendim bunu. Oyun direkt bizi böyle başlattı. Bak hoşuma gitti. Bu hoşuma gitti. Çok zevkli lan. Oğlum yemin ederim PlayStation'daki Spider-Man oyunundan daha çok zevk alıyorum şu an. Niye bilmiyorum. Mobilde oynuyorum diye de olabilir ama yemin ederim mekanikler ve oyunun hissi şu an aşırı iyi yani. Göreve gidiyoruz. Tamam. Göreve gidelim, pataklayalım bir kötü insanları. Şu an çok gaza geldim. Burada mı? Burada mı olay hocam? Hocam olay burada mı? Geldik. Geldik. Oğlum gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Nasıl vuracağım sizi? Heh. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oh oh dur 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 hocam dur. Çok sert vurdun. Çok sert vurdun. Çok sert vurdun. Oğlum yardım edin lan biraz. Polis yok mu oğlum bu şehirde hiç? Tek başıma yemin ederim tüm şehri ben taşıyorum ya. Tek başıma tüm şehirdeki kötülerle uğraşıyorum. Ben nasıl bir Spider-Man'im? Vallahi oy güzel vurduk. Aa lan bu bizim az önce oynadığımız oyun. Az önce oynadığımız oyunun reklamı girdi şu an. Biz bu oyunu oynadık az önce. Bakayım aynısı mı reklamdakiyle? Hocam bu oyun böyle değildi. Biz oynadığımızda bu oyun farklıydı bu arada. E tamam şimdi bunları öldürdük. Bu ya, cidden 4 dolar mı geldi? 4 dolar kazandık. Oğlum 5 tane adamı öldürdüm ve 4 dolar mı kazandım sadece cidden? Ayıp yani, ayıp. Gerçekten çok ayıp. Burada bir sandık var. Open dedim. Allah kahretsin, yine reklam izletti. Yine reklam izletti bize. Bu ne lan reklam oyun? Oha Hulk olduk. Bu reklam galiba şu an oynadığımız şey. Tamam hocam yeter, ben oynamak istemiyorum. Lan reklamdan nasıl çıkacağım? Reklamdan çıkamıyorum. Ne vereceğim bari, o kadar reklam izlettin. 50 dolar. Hiç değmedi reklam izledim bu arada. Neyse ben Spider-Man olarak devam ediyorum hayatıma. Oğlum yine mi aynı senaryo? Oyun hiç değişmiyor. Sürekli sadece adam dövüyorum. Oyunun adam dövmekten başka bir amacı yok. Sizi döveceğim ve bana 3 dolar verecek kesin ve ben kafayı yiyeceğim. 3 dolar için yani hayatımı riske atıyorum burada. Arkadaşlar oyun açıkçası sıkıcı ya. Bu Fisk değil mi oğlum Spider-Man oyunundaki? Oba Abi sen beni döversin, ben gidiyorum buradan. Oğlum bu adam sağlam ya. Bu adam bodyguard gibi adam. Hop, sen beni dövebilirsin abi. Sen beni dövebilirsin ama ben de pes etmem. Ben de pes etmem abi. Adamı vuruyorum, adama işlemiyor bile. Aa, öldüm mü lan? Yok. Of öf öf, çok kötü tekme attı. Çok kötü tekme attı. Gel lan buraya. Oha, 200 kilo adamı tek başıma hallettim. Oo, 2 seviye olduk. 2 seviye olduk. Oyunda level sistemi de var. Tamam, yeter bu kadar. Yine oynadığımız oyun reklamı çıktı ve ben çok bunaldım bu reklamlardan. Daha fazla dayanamayacağım.